Gün bitiyor. Akşamın matemi üzerimde. Geceye yol alıyoruz. Her yer ama her yer karanlık. Kafam, kafam karma karışık. Bedenim yorgun. Her köşe başında elem var. Sancılı her yer. Özlüyorum gidenleri, geri gelmeyenleri. Sonra, sonra anılarıma sarılıyorum. Hepsinden birer birer iz arıyorum. Bazen tebessüm oluyorlar dudaklarımda. Bazen de hüzün oluyorlar gözyaşlarımda. Gün bitiyor. Yine akşamın matemi üzerimde. Geceye yol, bana hüzün, bana ayrılık, bana efkar ve yine bana gözyaşı var. Gidenlerin ardından gözyaşı var, gözyaşı.